Merhaba pcderslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bugün birlikte ses problemlerine çözüm bulacağız. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem internet arayıcımıza geçiş sağlayalım. Arkadaşlar programımızın ismi Google'da da gördüğünüz gibi arattırdığımız yerde yazılı olarak voicemeeter Banana arkadaşlar. Virtual Audio'nun ürettiği program arkadaşlar. Bu web sitemize ilerleyelim. Şimdi iki tane farklı programımız var. Bir tanesi arkadaşlar basit olan, diğeri birazcık daha ileri düzey olan. Bu eğitimde ileri düzey olan programdan bahsedeceğim. İsmi sizi korkutmasın, çok basit arkadaşlar. Bu program sayesinde ses tonunuzu değiştirebilir ya da sesinizi yükseltebilirsiniz. Çok güzel programlardan bir tanesi. Şu an dinlediğiniz videoyu beğeniyorsanız eğer, buradaki sesi beğeniyorsanız eğer voicemeeter Banana kullanarak bu sesi elde ettim. Peki nasıl mı yaptım? Beni takip edin arkadaşlar. İlk önce iki tane varyasyonun burada olduğunu göstermek istiyorum. Audio Apps'e gittikten sonra voicemeeter ya da Banana iki tane serisi var. Buradan Banana serisini seçip arkadaşlar aşağıya doğru iniyorsunuz ve aşağıya indikten sonra sol alt köşeye dikkatli bir şekilde bakın. Burada indirmek için iki tane farklı dosyamız burada mevcut. Sıkıştırılmış zip dosyası ya da exe dosyası, hangisini isterseniz onu indirip kurabilirsiniz. İkisi de aynısı arkadaşlar, zaten bir tanesi sıkıştırılmış, diğeri sıkıştırılmamış varyasyonu. Şimdi bu programı nasıl kullanacaksınız? Kurduktan sonra arkadaşlar ilk önce ses aygıtlarınızın olduğu yere gitmemiz lazım. Sağ alt köşede o kulağa benzer bir tane hoparlöre benzer bir tane ikonumuz var ya, ona sağ tıkladıktan sonra Playback Devices ya da Türkçesinde oynatma aygıtları diye bir kısım olması lazım. Oraya tıkladıktan sonra şöyle bir tane alan gelecektir karşımıza. Playback oynattığımız ya da kayıt ettiğimiz kısımlar. Arkadaşlar playback kısmına bakın, iki tane farklı burada göreceğiniz gibi voicemeeter aux input ya da voicemeeter input diye iki farklı ses aygıtı buraya gelecektir. Bunlardan bir tanesini seçtikten sonra benim gibi de yapabilirsiniz. Bazen bu arada olabilir arkadaşlar, sizde farklı ses aygıtlarından da ses çıkabilir. Bu ikisinden bir tanesini denemesini yapabilirsiniz. Aynı şekilde kayıt kısmına geldikten sonra aşağıya doğru indiğiniz zaman kayıt kısmında da iki tane seçeneğin mevcut olduğunu görebilirsiniz. Şu an ben ilk seçeneği buradan seçmişim. OK butonlarına tıkladık arkadaşlar. Burada işlemlerimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki aşama, şimdi programımıza geçiş sağlayalım. Programımızı arkadaşlar ben açtım. Şu an programımız bizim karşımızda. voicemeeter Banana. Birazcık daha diğer varyasyonundan farklı olarak arkadaşlar, normal voicemeeter Basic yani basit olan varyasyondan farklı olarak bunun içerisinde equalizer mevcut. O equalizer'ı da birlikte kullanacağız. Şimdi basit anlamda göstermek istiyorum bu programın nasıl kurulumunu yapacaksınızdır. Burada gördüğünüz gibi 3 tane farklı giriş var arkadaşlar. İlk girişimizi buradan seçebilirsiniz. Ben buradan ilk girişimi direkt mikrofonumu seçtim. Sizde burada mikrofon neyse siz onu buradan seçebilirsiniz.
İkinci giriş olarak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben hoparlörümün olduğu dışa ses aygıtımı verdim. Ve üçüncü girişiniz varsa seçebilirsiniz. Yoksa hiçbir şey seçmeyebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan eğer bir şey kaldırmak isterseniz Remove Device Selection diyerek burayı buraya boşaltabilirsiniz. Bir sonraki aşama. Yukarıda A1, A2 ve de A3 seçeneklerimiz var. Yani giriş 1, giriş 2 ve de giriş 3 seçenekleri arkadaşlar buraya sıralanmış. A1'i ben eğer seçersem A1'i gördüğünüz gibi şu an mikrofonu seçili. A2'ye bakın arkadaşlar, kulaklığımız dışarıya olan kulaklığımız seçili. Buradaki mikrofon kulaklığı, buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarıya olan kulaklığımız. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada konuşuyorum ve ses sol tarafta oynuyor. Ve sesime birazcık tını farklı değil mi? Yukarıda bir tane kısım var. IntelliPan diye bir tane kısım var. Ben eğer buradaki imleci şu an çift tıklayacağım arkadaşlar. Şu an benim sesimi duyuyorsunuz. Deneme 1 ve 2 diyebilirsiniz. Bu şekilde denemesini yapabilirsiniz. Ben bunu sağa doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesimin tonu değişti. Aynı şekilde ben bunu sola doğru kaydırdığımda sesime birazcık daha bas geldi ve böyle daha dolu oluyor değil mi? Bazen birazcık bas gerçekten işimizi görebiliyor arkadaşlar. Farklı yerlere kaydırıp farklı ses efektlerini buradan elde edebilirsiniz. Şimdi ben bunu bu şekilde buraya yerleştirdim. Şöyle şu ayarlar benim için yeter de artar arkadaşlar. Şimdi kafamız karışmadan bir sonraki aşamaya geçiş sağlayalım. Ben bu sesi sağ tarafa dikkat edin. Ben burada konuşuyorum ya. Burada konuştuğum zaman sağ taraftaki bu kısım da oynuyor. Yani bu dışa ses veriyor arkadaşlar. Dikkat edin, B1 ve de B2 yazıyor. Bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Biraz önceki dışa sesi verdiğimiz kısım vardı ya. Biraz önce burada ses aygıtlarımızda ilk başta gösterdiğim kısımda. Yani biz farklı bir programa kullandığımız zaman sesin dışa nereden geldiğini karar vermek için B1 ya da B2'yi seçeceğiz. Biraz sonra ben sizlere bunu nasıl kullandığımı zaten göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben B2'ye sesin gitmesini istiyorsam B2'yi seçiyorum. Eğer B1'e sesin gitmesini istiyorsam B1'i seçiyorum. Eğer B2'yi kaldırırsam buradaki ses buraya gitmeyecektir. Ben eğer bir müzik dinliyorsam ve müziği sadece kendim duymak istiyorsam, mesela burada müzik çalıyor varsayıyorum ya da şurada müzik çalıyor. Ben mesela B1'e gitmesini istiyorum ama B2'ye gitmesini istemiyorum diyorsanız buradan bu seçenekleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de ben ayarlamışım. Yani ben şu an kulaklığımı takıp müzik dinlersem o müziği ben duyacağım ama sizler duymayacaksınız arkadaşlar. Ve bu programın en güzel özelliklerinden bir tanesi içerisinde equalizer'ının olması. Yani sesimizle birazcık oynama işlemlerimizi yapabilme şansına sahip olmamız arkadaşlar. Şimdi Voicemeeter Banana'nın sağ alt köşesine dikkat edin. Burada B2 seçeneğinde ben burada seçili EQ yazıyor arkadaşlar. EQ'ye ben sağ tıklarsam eğer karşıma böyle bir tane pencere çıkacaktır.
Bu pencerede sizlerde olmayan değerler mevcut arkadaşlar. Buradaki değerleri siz bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yukarıdaki değerlere dikkat edin. Buradaki değerleri elinizde girebilirsiniz. Ben bu değerlerin farklı kaynaklardan bularak güzel bir sonuç elde ettiğimi fark ettim ve sizlerle bu ders içerisinde, eğitim içerisinde paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve bu değerleri değiştirdikten sonra şurada bir tane kısım var ya, unutmayın burayı. Burayı unuttuğunuz zaman bakacaksınız farklı değerleri aynı girseniz bile farklı şekiller burada oluşmuş olacaktır. Buradaki kısımları da şu şekilde seçtiğinizden emin olun arkadaşlar. Equalizer'da çalıştırdığımız zaman çok farklı, çok güzel bir tına sahip olacaktır sesiniz arkadaşlar. Şimdi B1 ve B2 kısmında birazcık kafanız karıştığını fark ettim. Onun için sizlere yardımcı olmak istiyorum. Şimdi B1 ile B2'yi anlatmadan önce küçük bir detay daha anlatayım, ondan sonra geçeyim isterseniz. Bazen mikrofondan ses az gelebiliyor arkadaşlar. Sesimizi birazcık ne olursun yükseltsek de güzel olsa diye düşünüyoruz ya. O yükseltmeyi işte Virtual Banana içerisinde, voicemeeter Banana içerisinde şu kısımdan yapıyorsunuz. Mouse sol tıklayıp yukarı doğru kaldırdığınız zaman gördüğünüz gibi şu an sesimizin birazcık daha yükselmeye başladı. Böylece de yükseltebilirsiniz sesimizi arkadaşlar. Ben buraya çift tıkladım. Şu an ses değerlerimden memnun olduğum için bu şekilde buraya bıraktım. Aynı şekilde noise gate var. Ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Eğer dışarıda çok fazla ses varsa ve belirli ses düzeyine geldikten sonra sesin düşmesini istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Örnek göstermek istiyorum. Şimdi ben mesela sustum. Arka planda bir ses var ve siz onu hafiften duyuyorsunuz. Sol tarafa bakın, gördüğünüz gibi belirli noktadan sonra burası yere düşmüyor. Eğer ben noise gate'i artırırsam gördüğünüz gibi arkadaşlar belirli seslerden sonra, yani eğer sessizlik sahip olursa, hakim olursa o sessizliği fark ettiği anda sesi hızlı bir şekilde kısmaya başlıyor. Benim kulağımı tırmaladığı için bambu özelliği kullanmıyorum ama birçok kullanan arkadaşım da olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bizim mikrofonumuzdaki sesi B2'ye vermişim. Yani bu sağ tarafa geliyor. B2. Buradan sağ tarafa mikrofonumu buraya gelmesini söylemişim arkadaşlar. Burada sesim geliyor. Peki ben bu B2'yi nerede kullanıyorum acaba diye merak ediyorsunuz. Bunun için arkadaşlar kullandığım programı açacağım. OBS programını açacağım arkadaşlar. Burada kaydettiğiniz herhangi bir program olabilir. Neyi kaydediyorsanız eğer. Onu mesela mikrofon girişinin kısmına tıkladım ve buradan özellikler sekmesine geldim. Dikkat edin, devices arkadaşlar, buradan line in. Normalde benim mikrofonum Scarlett Solo ya. Burada gördüğünüz gibi normalde ses kartım bunu kullanıyorum ama dikkat edin, seçtiğim yerde voicemeeter aux output'u kullanmışım arkadaşlar.
Bunu da nereden ayarlamıştık biraz önce? Ses aygıtlarımıza gidiyoruz. Sağ alt köşedeki Playback Device'tan. Buradan Recordings'e geldiğim zaman dikkat edin, Voicemeeter AUX Output arkadaşlar. Playback'e de geldiğimiz zaman dikkat edin, Voicemeeter AUX Input. Yani burası giriş, burası kaydettiğimiz çıkış arkadaşlar. Ben buraya çıkış verdim ve buraya çıkış verdiğim için burada yaptığım değişiklikler B2'den arkadaşlar buraya çıkış gelecektir. B1 hangisi oluyor? Çok zeki olduğunuzu biliyorum. B1'i tahmin etmişsinizdir arkadaşlar. B1 şu oluyor arkadaşlar. Tekrar göstermemde fayda var. Her ne kadar tahmin etseniz de benim göstermemde fayda var. Burası B2, bu da B1 oluyor arkadaşlar. İsterseniz B1'i de ayarlayıp ses farklı programla, mesela Skype'tan B1'in çıkışını verebilirsiniz. Kaydettiğiniz diğer cihaz programınızdan B2 çıkışını da bu şekilde verebilirsiniz. Kafanız çok fazla karışmamıştır umarım arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla bilgilerimi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım bu eğitimden memnun kalmışsınızdır. Her zamanki gibi arkadaşlar, eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız bizlere pcderslerim ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına bu videolarımızı beğenip içten yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu taraflarda farklı videolara ulaşım sağlayabilirsiniz. Eminim onları da beğeneceksiniz arkadaşlar. Birçok farklı program, eğitim kanalımızda mevcut. Hepsini izleyebilirsiniz. Video açıklamalarında yer alıyor. Bir sonraki eğitimde görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.